İyidir vallahi, Allah razı olsun. Ya. Bir arkadaşlar da doğru.
<laughs>
Ondan sonra
Şu halimize bak ya.
Korktum da.
Önümde küçücük bir delik buldum, oradan bakıyorum şu anda.
Tamam. Olur olur ya, biliyorum. Ne, ne, e, Serdar'ı aradım da Serdar ben ulaşamadım. Demiş ki yoksa beni arasın, onu aradım.
Biraz buradan bir Engin'e lafların var mı?
Geliyormuş, diye. Ben seni aradım.
Engin'e çok diyecek laflarım var. Muhammed hocam, şu arabaların sonundan sağa gir.
Abi nereye istiyorsanız benim anlattığım siz biliyorsunuz abi.
Şu minibüsün olduğu yerden sağa gir.
Tamam abi, nasıl istiyorsun?
Engin'e çok diyeceklerim var. <laughs>
Söyle burada.
Tamam.
Engin'e selam söylüyorum.
Olur. Tamam abi.
Engin çağırsa gelir miydin bu vaziyette?
Hayatta geldim. Muhammed Hoca'nın hatırına geldim.
Vay. İşe geç kalmadın inşallah.
Kayapa dediğin neresi abi?
İki saat geç kaldım hacı.
Ciddi misin?
Tabii.
Bir şey diyecekler mi?
Ha ha tamam çok iyi abi.
İki saatlik yövmiyemi Engin'den alacağım. İki saatlik yövmiyem Engin'den.
Çok iyi abi. Sen dediğin tam nasıl isterseniz
Aynen.
<laughs>
abi. Yani